Ne kadar güneş alıyor onu bile ölçmeye şey yok. Yani ne kadar güneş enerjisinden faydalanıyor burası.
Burayla farklı değil bizim orada.
Buradan daha iyi alabiliriz yani.
Tabii. Yok, Türkiye'de en iyi yer Karaman olarak söyleniyor. Güneş olarak en iyi yer deniyor da biz de farklı değiliz.
Sizin ne tarafa düşüyor?
Niğde.
Hemen şu Hasan Dağı var.
Niğde
Aslanların eteğinde.
Aksaray, Niğde.
Ere, Ereğli.
Ereğli'ye seksen kilometre.
Ereğli ile Karaman'ın arası Türkiye'nin en uzun süre güneş alan yeridir. Organize sanayi arası araştırmalarımızı
Tamam, biz de tam onun o köşesine düşüyor işte.
uygun bir şekilde şey yapabiliriz.
Kim şimdi burada bu firmanın böyle en yetkili elini sıkacağımız kim?
Firmanın genel müdürü Önder Bey. Buyurun.
Önder Bey mi var?
Evet.
Şimdi İlgilay Hanım, ee, hafta içinde ben seninle bağlantı kurayım. Tamam mı? Münasip bir program yapalım. İnanın, inanın, inanın benim bugün evimin bahçesinde ustalar falan çalışıyordu. Sabahleyin bir fikir krizi yaptık. Kaymakam Bey de gelecek. O da bir mazeret. Dostum üzerinden geldi.
Belediye Başkanımız Andreas Bey.
Programlarımızı iptal ettik.
Aldım da bize program ayarlayın.
Konuştuk, onu bildik.
Tamam, ayarlarız.
Ben telefonu kaydet istersen benim.
Telefonla görüşelim abi.
Ben şey muhtarıyım.
Also das ist jetzt hier der Dorfbürgermeister. Hoş geldiniz.
Ulukışla Belediye Başkanımız.
Nereden geliyoruz Önder Bey? Şener Tosuner.
Memnun oldum. Eline sağlık.
Biz de Toplama Kooperatif Başkanı.
Wir kommen aus Niğde, ist auch weiter weg, sind auch Bürgermeister von dort.
Telefonunu al ya. Aldım aldım.
O zaman biz telefonunuzu bekliyoruz sizin.
Bizde, bizde alan çok geniş.
Tamam.
Seminer yapalım. Yarın eğer yarın gelirseniz yarın
Tamam, ayarlarız onu. Yarın için söz vermeyeyim de biraz yoğunuz biz de şimdi. Onu bir sonra konuşalım.
tamam sonra konuşalım oldu mu? Ben sizi ararım.
Also die wollen uns unbedingt treffen, dass wir einen Termin miteinander vereinbaren. Ne?
Muhtar oradan kaydedersen belki kaydet benim telefonu.
Tamam. Müsaadenizle bir saniye. Auch den jeweiligen, äh, wie sagt man, Ansprechpartner für die Landwirtschaft.
Ya biz bu şu andaki yüz kavalığın bir en az beş on katı kadar kurup kooperatife
Wir brauchen das fünf- oder sechsfache jetzt von dieser Anlage, sagt er.
yıllık o beş yüz bin liralık elektrik faturamızın yerine beş yıl kredi kullanıp MEDAŞ ödeyeceğimiz parayı Ziraat Bankası'nı ödeyip beş yıl sonra tesisi kendimizin geçme gibi niyetimiz var.
Mhm.
Bu konuda da
Müsaade ederseniz bir çevireyim onu. Ne? Also wir haben jetzt einen Bedarf von das fünf- oder sechsfache. Ne? Und wir haben da fünfhunderttausend türkische Lira jährliche Stromkosten. Und bevor das halt permanent und so Anlage wird, kann man das über Bankkredit lösen. Und das man dann die Anlage dass wir das machen.
bununla ilgili de kartımı verdim.
Teşekkürler.
Bir gelip bizi tam teknik olarak yani aksaklık olabilecek ya da nedir, bu sistem ne kadar bize e, hizmet edecek, ne zaman ekonomik döngüde olacak, yani yaptığımızda karlı çıkacak mıyız, çıkmayacak öyle mi?
Tabii. Onu şimdi beraber zaten sunum yapacağız istiyorsanız ona da bir kat tabii ki.
Tam onu katılacağız zaten.
Tamam. Severim.
Tamam, e, hayırlı olsun.
Teşekkür ediyoruz. Auch seine Glückwünsche, ne?
Görüşmek üzere.
Daha buradasın zaten.
Buradayım, buradayım.
Kunst.
Tabii sunumda diyeceğiz de. Hani
Daha detaylı yer analizi.
Kuracağımız yer, e, hani ovanın içinde ben bunu kurmak istemem.
Evet. Evet.
Çünkü kırsal alan yani. Kimisi taş atar, kimisi kurşun atar. Bunu kuracağımız yer alan içinde izolasyonlu olacak. Gerekirse bir bekçi kulübesi dört köşesine iki adam yirmi dört saat bekleyecek. Başka olmaz. Çünkü bir buçuk iki trilyonluk bir yatırım yapıyoruz orada. Şimdi sunum yapacaklar. Genel yani nedir ne değil nasıl çevrilecek sıra. Bakmaya geldik hizmetlerinizi görmeye.
Başkanım hoş geldiniz. İyi yapmışsın.
Sulama Kooperatif Başkanımız.
Kooperatif. Orada. Sayın Başkanım hoş geldiniz.
Ve aynı benim kasabanın Sayın Başkan.
Geleceğiz oraya şimdi yeni seçildi bizim Borlu. Dedim ben Çiftçi ne? Ali Çiftçi.
Çiftçibaşı.
Geçen konuştuk oraya geleceğim gezelim oraya bir derleyin toplayın. Cumali yazık bıraktı.
Sayın Başkanım bizim çayımızı, yemeğimizi var Sayın Başkanım.
Gelince kartın var mı? Tamam geleyim oraya tamam mı? Orada sıkıntı var. Bu çocuk geçti iyi oldu anladın mı? Mutlaka uğrayacağım.
Tamam başkanım, beklerim.
Tamam geleceğim.
Kolay gelsin.
Bak, haber veririm.
Gelmeden önce bilgimiz olsun.
Tamam.
Onlar haberimiz olur. Onu, onu bir şeyden öğrenirsiniz.
Haber ver tamam.
Doğru kooperatif.
Ya tamam oğlum bekle.
Oldu, görüşmek üzere.
Başkanım görüşürüz. Görüşürüz başkanım.
Höher. dreißig Hertz deswegen, wenn diese Pumpe jetzt läuft nur mit zwanzig Hertz, dann würde oben gar nichts rauskommen. Die würde im eigenen Saft laufen, weil die Höhe praktisch quadratisch mit der Drehzahl eingeht und die, äh, die, der Förderstrom linear.
Ja.
Und durch diesem Verhältnis ergibt sich mit der dritten Potenz praktisch die Leistungsaufnahme. Deswegen müssen wir hier auch aufpassen, wenn wir fünfzig Hertz fahren, vorhin sind wir kurzzeitig mit sechzig Hertz gefahren, die ist fünfzig Hertz ausgelegt, fünfundfünfzig kann man auch noch machen, aber bei sechzig Hertz wird die Leistung zu hoch, dann wird der Motor nachher zu warm.
Okay.
Aber das ist eine Auslegungsfrage. Wir haben auch sechzig Hertz, aber hier haben wir gesagt, ist ja ein fünfzig Hertz Netz, brauchen wir nicht.
Wie ist denn das eigentlich hier mit, äh, mit nachts, wenn ihr, ähm, gibt es Speicher?
Ja, das ist ja die gesamte Anlage.
Die gesamte Anlage, ne?
Das müssen wir jetzt mal erklären lassen. Die Details, das haben die Kollegen mir.
Ja.
Das ist klar, dass wir, wir können hier speichern.
Aynen bu sistemde iniyorlar aşağıya.
Eine Stunde kann man die Maschine laufen lassen, die Batterie laufen lassen.
Ja.
Dann kann man, wenn man hierher jetzt ganz viel Strom hat, kann man, wenn wir das hätten,
Bunlar şimdi buraya elli Hertz.